İksirciniz ayağınıza geldi. Gelin buraya. Benden iksir alın. Her türlü iksirim var. İksirci bey merhaba. Ben çok fakirim. Eğer elinizde zenginlik iksiri varsa bana verir misiniz? Vay canına. Demek zenginlik iksiri istiyorsun öyle mi? Aynen öyle. Yeter artık, bıktım fakirlikten. Zengin olmak istiyorum. Tabii ki elimde her türlü iksir var. Zenginlik iksiri de var ama sana pahalıya patlar. Kardeşim iksiri içtikten sonra zengin olacağım zaten. O zaman veririm parayı işte. Maalesef beyefendi, bizde paralar peşin. Hadi bakalım yallah. Böyle iksirci mi olur ya, Allah Allah. Zengin abi şuraya bak, benim gördüğümü sen de görüyor musun zengin?
Görüyorum fakir ya, görmez olur muyum? O da ne öyle? Oraya yeni bir dükkan açılmış.
Aynen öyle, tabelasında da iksirci yazıyor. Ne iksiri bu ya?
Bilmiyorum ki fakir, gidip bir bakalım şuna. Yeni açılmış galiba, bir bakalım şuna neymiş ya, Allah Allah.
Merhabalar efendim, iksirci dükkanımıza hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? İksirci dükkanı mı? O ne ya? Allah Allah, ne işe yarıyor bu iksirler he?
Aynen iksirci, bu iksirler ne işe yarıyor söyle bakalım.
Bu iksirler her şeye yarıyor. Siz sadece bana ne iksiri istediğinizi söyleyin. Ben her zaman çok kaslı olmak istedim. Bana kas iksiri ver ne olur.
Aynen öyle, ben de hep kaslı biri olmak isterdim. Eğer elinde kaslı olma iksiri varsa ver bize.
Olmaz olur mu? Kas iksirlerinin en iyisi var elimde.
Tamam der, ver bize o iksiri, kaslı olacağız biz, kaslı olacağız.
Aynen öyle, çabuk ol, ver iksirleri ver. Ama bu iksirleri kullanırken dikkatli olun. Çok fazla içerseniz yan etkileri olabilir. Bana bir şey olmaz iksirci, ver bakayım şunu, ver diyorum. İşte ilacınız burada. Bunu içerseniz çok kaslı olursunuz. Ama tekrardan söylüyorum, çok fazla içerseniz yan etkileri olabilir.
Tamamdır iksirci, sağ ol, hadi bakalım görüşürüz.
Vay canına zengin, biz şimdi bunları içince çok mu kaslı olacağız abi?
Aynen öyle fakir, iksircinin dediğine göre bunları içersek çok kaslı olacakmışız.
Görürsün zengin, senden daha kaslı olacağım. Hatta o kadar kaslı olacağım ki seni döveceğim.
Hadi be oradan, sen mi benden daha kaslı olacaksın? <laughs> Güleyim de boşa gitmesin bari.
Göreceğiz oğlum, göreceğiz. Öyle kaslı olacağım ki, öyle bir döveceğim ki seni göreceksin.
Ama fakir unutma, çok fazla içersen yan etkisi olur dedi iksirci. O yüzden dozunda kullan.
Hadi be oradan, bana bir şey olmaz, anladın mı? Ben gidiyorum eve, içeceğim bunu.
Tamam fakir, benden söylemesi, dikkatli ol.
Hadi oradan zengin, asıl sen dikkatli ol, ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Fakir aşkım hoş geldin. O elindeki ne öyle?
Nasıl ama Miray, bunu içtiğimde çok kaslı olacağım, göreceksin.
Nasıl yani, onu içince kaslı mı oluyorsun?
Aynen öyle, şimdi bunun hepsini bitireceğim.
Aşkım fazla içme, zararlı olur.
Hadi be oradan, bana hiçbir şey olmaz, anladınız mı? Hiçbir şey olmaz.
Annem haklı babacığım, çok fazla içersen zararlı olur, dokunur bak.
Allah Allah, benim işime karışmayın ya. Hepsini içeceğim şimdi. Zararlı falan olmayacak, görürsünüz.
İyi fakir, bizden günah gitti.
Nom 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 nom. Çok güzel ya tadı. Nom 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 nom. Oo, yarasın yarasın.
Fakir aşkım yavaş iç, boğulacaksın, Allah Allah.
Şimdi bunun hepsini içeceğim, çok kaslı olacağım. Nom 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 nom. Çok güzel ya. Oo.
Babacığım ne oldu sana? Eyvah!
Eyvah fakir, ne oldu sana böyle?
Nasıl ama çok kaslı oldum değil mi? Çok kaslıyım. Yaşasın be yaşasın.
Fakir hayır kaslı değilsin de şey.
<laughs> Babacım bu hal ne böyle ya? <laughs>
Ne oldu ya? Allah Allah, çatlatmayın adamı. Ne oldu söyleyin.
Babacım senin kaslı olman gerekmiyor muydu onu içince? Biraz kaslı değil de şişko oldun.
Evet fakir bu ne böyle göbeğin çıktı.
Nasıl ya, ne göbeği? Allah Allah, saçmalamayın. Kaslı oldum işte, kaslıyım.
Babacım bize inanmıyorsan git aynaya bak, bu ne böyle göbeğin çıktı. <laughs>
Bana bak, ben senin babanım, bana gülemezsin tamam mı? Sus bakayım.
Ama babacım çok komik oldun. <laughs>
Yeter be, gidiyorum ben buradan, görüşürüz. Kaslı olduğum için kıskanıyorsunuz beni işte. Allah Allah, kıskanıyorsunuz.
Oh be, bu iksiri içmem çok güzel oldu. Şuna baksana, şu kollara bak, göğüslere bak, nasıl da kaslıyım.
Zengin zengin nasılım abi, kaslı mıyım, nasılım?
<laughs> Fakir oğlum bu halin ne böyle? <laughs>
Ne olmuş ya, kaslı oldum işte, nasılım, güzel miyim?
Fakir iyi de sen kaslı olmamışsın ki, bildiğin şişko olmuşsun. <laughs>
Hadi be oradan, ne şişkosu, kaslıyım işte, senden daha kaslıyım.
Ya fakir saçmalama, sen kaslı oldum diyorsun ama bildiğin şişko olmuşsun, bu ne böyle?
Nasıl olur ya, tüm şişeyi içtim, nasıl olur?
Fakir ben sana söylemiştim hepsini içme diye, yan etkisi demek ki bu. Hepsini içtiğin için kaslı olmak yerine şişko oldun. <laughs>
Allah kahretsin ya, ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım, of! Bana bak zengin, ben de kaslıyım tamam mı? Hatta senden daha kaslıyım. Seni tek hamlede döverim.
Ya güldürme beni fakir. Tamam o zaman, madem kaslısın yarışma yapalım.
Tamam kabul, varım, ne yarışı?
Kaslı olduğunu iddia ediyorsan o zaman yarışmalarda beni yen de görelim.
Yenerim tabii, ne olacak, kaslıyım işte, kaslıyım. Bunlar göbek değil kas, anladın mı?
O zaman seninle bir ağırlık kaldırma yarışması yapalım. Bakalım kaldırabiliyor mu? Evet fakir, bu gördüğün ağırlığı kaldırabilecek misin bakalım? Madem kaslısın kaldır.
Kaldırım, ne olacak ki, çocuk oyuncağı yani, Allah Allah.
Tamam o zaman hadi bakalım kaldır da görelim.
Tamam zengin, oturdum şimdi, ne yapacağım burada, ne yapacağım?
Ellerinle oradaki ağırlığı alıp kaldıracaksın. Bu kadar basit fakir, hadi.
Zengin boyum yetmiyor ya, kollarım çok kısa, yetişemiyorum. Hadi yapacağım, yetişemiyorum zengin.
<laughs> Ya fakir o kadar şişkosun ki kollarını bile kaldıramıyorsun da.
Yapacağım, göreceksin. Kaldıramıyorum, bu ne böyle?
Ya tamam fakir, kendini daha fazla zorlama, çatlayacaksın şimdi. <laughs>
Yapacağım, göreceksin. Aa.
Fakir ne yaptın sen ya? İğrençsin, osurdun mu yoksa?
Zengin altıma kaçırdım abi, altıma kaçırdım.
Ya fakir kendini zorlama dedik sana ya, şişko bir şeysin, ağırlık kaldırmaya çalışıyorsun. <laughs>
Bana bak zengin, benimle dalga geçemezsin tamam mı?
Bal gibi de geçerim, neden geçemiyormuşum, şişkonun tekisin işte. <laughs>
Bana bak, şişko senin babandır tamam mı? Ben senden daha atletiyim bir kere. Fitim ben.
Madem daha atletiksin o zaman gel bakalım koşu yarışı yapalım.
Koşu yarışı mı? Bu sefer beni hayatta yenemezsin zengin.
Ulan sen o göbekle nasıl koşacaksın ha? <laughs>
Bana bak, göbeğim yok benim, tamam mı? Karın kası bunlar, karın kası.
Bildiğin göbek oğlum, bu ne böyle, böyle karın kası mı olur? Sen bununla anca çocukları kandırırsın.
Fakir amca sen bu kaşlarıyla bizi bile kandıramazsın. Sen bildiğin göbeklisin işte, şişkosun. <laughs>
Ne, sen bana şişko mu dedin? Ulan bücür, gel lan buraya gel.
Şişko fakir şişko. <laughs>
Ulan hay ben senin.
Bak fakir, gördün mü? Çocuklar bile seninle dalga geçiyor. <laughs>
Sen gül bakalım gül. Koşu yarışında seni yenince göreceksin.
Madem bu kadar iddialısın gel bakalım başlayalım koşu yarışına. Tamamdır fakir, yarışa bu çizgide başlayacağız. Şehrin etrafında bir tur atıp geri buraya ilk gelen kazanır.
Tamamdır çocuk oyuncağı, ben kazanacağım, göreceksin.
Sen bu göbekle biraz zor koşarsın fakir. <laughs>
Birazdan görürsün, başla hadi yarışı, başla.
Tamamdır, 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3, başla.
Hayır zengin dur, yetişemiyorum zengin. Aa, dur.
<laughs> Bana yetişemeyeceğini söylemiştim fakir. <laughs>
Zengin dur, beni bekle. Allah Allah, çok yoruldum ya. Of, çok yoruldum.
Daha bitiş çizgisine çok var fakir, hadi yorulma hemen.
Of ya, bu koşu yarışı beni çok yordu. Acaba şurada yemek mi yesem? Çok acıktım ya, çok acıktım. Aynen aynen, en iyisi şurada bir hamburger yiyeyim ya, kendime geleyim. Oh mis.
İşte bu, yarışı bitirmek üzereyim. Hadi daha hızlı koşuyorum, işte bu. Oley be oley, ben kazandım yarışı, ben kazandım. <laughs> Bu fakir nerede kaldı ya? Allah Allah, sabahtan beri onu bekliyoruz. O kadar yavaş ki daha gelemedi. <laughs>
Oh vay be, bu hamburgerin tadı gerçekten de çok güzel ya. O kadar acıktım ki hepsini yiyeceğim.
Yuh yani fakir, sen burada ne yapıyorsun?
Ne yapayım zengin ya, bu yarış beni çok acıktırdı. Kendim burada hamburger yiyorum.
Ya yuh fakir ya, yarışın ortasında yarışı bırakıp hamburger yemeye mi geldin? Bir de kaslıyım diyorsun, sen bildiğin şişkonun önde gideni sen.
Hadi be oradan, kaslıyım diyorsam kaslıyım. Senden de daha kaslıyım işte, o kadar.
Ya hadi be oradan, Allah'ın şişkosu bir de benden daha kaslı olduğunu söylüyor. Tokadı bir koyacağım, bayıltacağım şimdi.
Hadi be oradan, sen mi beni döveceksin? Ulan bak, ayağımın altına alırsam görürsün.
Ya sen önce o göbeğini erit, ondan sonra beni döversin Allah'ın şişkosu.
Bana bak, bana bir daha şişko dersen gelişirim sana, anladın mı?
Şişko, fakir, şişko, şişkosun oğlum işte. Bir yumruk vursam bayılırsan.
Bana bak, beni sinirlendirme. Seni yerim yoksa.
Yuh be, yediklerin yetmiyor bir de üstüne beni mi yiyeceksin? Yuh!
Bana bak, üzerine bir oturursam kalkamazsın, anladın mı?
Harbiden de su tankı gibisin yani. Üzerime bir otursam ben yerden kalkamam. O kadar şişkosun ki. <laughs>
Yeter be, çok oldun sen, döveceğim seni, gel buraya.
Gel de sana neler yaptığımı gör.
Gel bakayım sen, gel buraya, döveceğim seni, mahvedeceğim. Al bakalım, al diyorum sana, al.
Ulan asıl ben seni döveceğim. Al bakalım yumruklarımı. Allah'ın şişkosu seni. Al diyorum sana, al.
Aa bayıldım. Aa çok acıdı.
Benimle uğraşırsan böyle olur demiştim sana. Allah'ın şişkosu.
Allah kahretsin ya, gerçekten de şişkoyum galiba, bu ne böyle?
Diyoruz inanmıyorsan şişkonun tekisin işte. Şu haline bak. Su bidonu gibisin.
Zengin yardım et, nasıl zayıflayacağım ben, yardım et abi ne olur.
Onu bana karşı gelmeden önce düşünecektin. Hadi bakalım kendi başının çaresine bak.
Zengin hayır dur abi, gitme ne olur zengin dur. Allah kahretsin ya, tek başıma kaldım, bu ne böyle? Harbiden de şişkoyum.
Bu ne böyle? Ulan dükkanımın önünde bozayı yatıyor.
Ne bozayı mı? Sen onu bana mı dedin he?
Ulan bu ayı nasıl Türkçe konuşuyor? Allah Allah.
Bana bak, ben bozayı değilim tamam mı? İnsanım ben, insanım, görmüyor musun?
Ulan böyle bir şey görmedim ya. Hayatımda ilk defa konuşan bir ayı gördüm.
Bana bak, ayı senin babandır, Allah Allah, ayı değilim diyorum, anlamıyor musun? Fakirim ben, fakir.
He fakir. Ulan ayı fakir yutmuş galiba. Fakir iyi misin?
Yeter be, sizle mi uğraşacağım ha? Gidiyorum ben buradan, yeter be yeter, Allah Allah. Gerçekten de çok şişmanım ya. Kimse beni sevmiyor, bana ayı diyorlar. Yeter artık, şişman olmayı ben seçmedim. <laughs> Arkadaşlar siz beni seviyor musunuz? Siz beni seviyorsanız ne olur abone olup like atın. Ben sizi çok seviyorum.